Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, orkidelerimizin daha canlı, daha sağlıklı. Yaprakları sararmış, solmuş, kıvrım kıvrım olmuş ve hiçbir şekilde kök çıkarmayan, kurumaya dönmüş orkidelerimizin nasıl canlandığını sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Benim de orkidelerim bir ara kendinden geçmişti deyim yerindeyse. Şimdi yeni yeni kökler ve yeni yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Ve yapraklarındaki lekeler de düzelmeye başladı arkadaşlar. Sadece toprağına birazcık şeker serpiştiriyorum. Ve ayda bir kez de mutlaka haşlanmış yumurta kabuğu suyu veriyorum. Orkidemin bol bol çiçek dalı çıkarmasını sağlıyor ve yapraklarındaki yumuşaklık, lekeler gidiyor arkadaşlar. Orkidelerim kendine gelmeye başladı. Bunu da birazcık şeker serpiştiriyorum. Bir de